Evet efendim, Survivor Ekstra kaldığı yerden devam ediyor. Tabii ki bu tartışmanın sonunda ünlüler kaybediyor. Yayının başında söylemiştim. Son 12 maçın 10'unu kaybetti ünlüler ve bunun üzerine Öykü'nün dönüp arkadaşlarına, özellikle erkeklerle ilgili eleştirisi var. Artık bu iş Batuhan ve İsmail üstünden gitmiyor diyor. Yani siz bizim takımın lideri gibisiniz ve ikiniz üzerinden bu iş gitmiyor. Biz artık mağlup oluyoruz diyor. Öykü'nün böyle bir sistemi var. Sema, ne söyleyeceksin?
Öykü erkeklerle ilgili tespitlerde bulundu. Ben bazılarına hak veriyorum. Evet, Sergen'e şans verilmesi lazım. Ya da Çağman yeni geldi, şans verilmesi lazım. Kayıplar çok fazla, evet. Ama tam oyun kaybedilmiş ve oyun kaybettikten sonra orada aylardır, 2 aydır emek veren Batuhan ve İsmail'e tutup bunu söylemesi bence hiç doğru olmadı. Kaybediyoruz değil de sizin yüzünüzden kaybediyoruz, bunu yürütmemiz lazım, değişiklik yapmamız değil de adaya gittiği zaman arkadaşlar ya Sergen de oynasın, o da oynasın, bir de böyle deneyelim bakalım ne olacak gibi ifade etmesi gerekirdi. Nitekim de zaten Çağrı çok sinirlendi. Erkekler erkekler diyorsun, kızları katmıyorsun. Orada doğru bir cevap verdi Öykü. Ben biliyorum kendim, o yüzden geride kalıyorum dedi. O an Çağrı anladı ama bunun erkeklerin suçu...
Ama şöyle Sema, geride kalan kişi niye bunu konuşuyor? O zaman geride kalmamış oluyor demek ki yani.
İşte o biraz ekranda gördüğün zaman mantıklı bir şey söylemiş olabilir belki kendince ama o ekranda kötü duruyor. Hani sen bunu neden yorumluyorsun Öykü? Hem de kaybın olduğu saniye orada en iyi iki yarışmacıyı neden suçluyorsun? Yürümüyor, bir şey yürümüyor. Evet, siz haftalardır kaybediyorsunuz ama Batuhan'la İsmail yüzünden mi yürümüyor bu gemi? O zaman da onu sorarlar adama. Çünkü kızlarda da sıkıntı var. Evet, şans görememiş olabilirler yeni gelenler.
Ki bu arada ben bir şey daha söyleyeceğim, bir bilgi daha vereceğim. Yani üzülerek söylüyorum bunu ki Öykü şu anda yani Survivor'ın en başarısız yarışmacısı.
%30 başa, yani 10 oyundan 3 tane alabiliyor.
Kadın erkek en başarısız yarışmacısı.
Evet.
Çıktığı maçları maalesef kaybediyor yani.
İlayda'dan da başarısız.
İleride de artık
O yüzden hani bunu tam kaybın yanlış zaman, yanlış cümle,
ki oyunun hemen sonunda
evet, ve yanlış kişilere. Yani dersin ki evet onlar da şans almalı dersin ama sizinle bu iş yürümüyor dersen o zaman Öykücüm seninle hiç yürümüyor, bu hafta git derler sana.
kesinlikle bu o kadar dallı budaklı bir konu ki tartışacağımız bir konu. Bu arada sevgili Yiğit kardeşimize buradan selam olsun. Bizi izliyormuş. Ben bizim programın da tekrarını izledim. Tabii Yiğit kendini çok fazla gösteremedi Survivor'da. Daha çok konuşmamız gerektiğine inanıyordum. Maalesef olmadı ama bir konuyu atladığımızı düşünüyorum. Bu konuda Semih'e belki bugün değil ama bu konuyu konuşacağız. Aslında Yiğit'in elenmesiyle Batuhan da bu Survivor'daki en önemli rakiplerinden olabilecek bir ismi elediğini düşünüyorum. Biz bu konuyu hiç konuşmadık ve Yiğit'in elenmesini sağlayan kişi de bir bakıma Batuhan olabilir. İsmini vermese bile İlayda'nın ismini vererek direkt hedefinin Yiğit olduğunu.
Evet, evet.
Çünkü potada kimler var? Çağrı var.
İlayda'yı kendisi soktu ve Yiğit var. Zaten hamle
Artı Batuhan çok oyun oynamak istiyor. Dışarıda falan kalabiliyor. Orada erkeğin gitmesi Batuhan çok işine yarayacak bir şey. Erkek.
bir de başka, yani bak şöyle bir şey var. Sana bir şey soracağım.
Berkay orada geldi.
Sana bir şey soracağım.
En iyilere çıkıyor. Yiğit de belki yarın öbür gün olabilir.
Batuhan'ın oyundan kim çalabilirdi içeride baktığın zaman?
Oğlum Yiğit eli yüzü düzgün, yakışıklı bir adam Yiğit. O da baby face.
Batuhan'ın oyundan çalabilirdi.
Baby face.
Tabii. Bak İsmail Batuhan'ın oyundan çalmaz.
Evet.
Çağrı Batuhan'ın oyundan çalmaz.
Evet.
Ama Yiğit Batuhan'ın oyundan çalabilirdi.
Haklısın. Çalabilirdi ama Batuhan müsaade etmedi bunu.
Batuhan buna müsaade etmedi. Çok önemli bir konuydu. Bunu da değerlendireceğiz. İşte Murat Özarı'yı görüyorsunuz. Bir ekranlara bakar mısınız? İşte bir İtalyan erkeği. Anton. Selamlara geçiyoruz.
Anthony Quinn mi?
Bizi izleyen tüm seyircilerimize sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Bu arada tabii ki gurbetçilerimize de buradan sevgilerimi yolluyorum.
Az önce ben baktım Anthony Quinn'e. 2 tane akademi ödülü var. Bu ne anlama geliyor? Tamam, o ödüller olmayabilir de kupalar nerede?
Neyse hallederiz.
Akademiler yok. Kupalar tenis kupa.
Bak ben bir şey
Ben sana
<laughs>
söyleyeceğim.
göstereyim.
Bir dakika. Bir dakika. Tenis kupasını geç ama Murat abinin aldığı kupaları şu masaya dizsek masaya yetmez yani. Öyle söyleyeyim.
Ben tenislerin
Doğru söylüyorsun Furkan'cığım.
Evet.
peşindeyim.
Evet Semacığım. <laughs> Murat abi program kapatıyor.
Tamam.
Evet, selam selam.
Bizi izleyen herkese çok teşekkür ederiz.
Evet efendim, Survivor Ekstra'nın bu gecelik sonuna geldik. Yarın Survivor bittikten, cumartesi günü Survivor bittikten hemen sonra sizlerin huzurunda olacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.